Evet gençler, farklı bir soruyla beraberiz. ÖSYM 2021'de bu soruyu sorduğunda gerçekten çok yankı getirdi. Çünkü alışılmışın dışında bir soru tipi. Her yıl ÖSYM böyle sürprizler bize yapabiliyor. Çok az nadiren vardı bu soruya benzer yakın sorular. Daha sonra birçok yayın evi ve yazar arkadaşımız buna benzer sorular yazdı. Şimdi biz bu soruyu beraber ele alacağız. Farklılığı nerede, nasıl çözebiliriz ve bize nasıl yol gösterir diye arkadaşlar beraber adım atalım. Başta önce soruyu okuyalım. Her gün mesainin olduğu bir iş yerinde esnek çalışma sistemine geçilmiştir. Bu iş yerinin sahibi çalışanların bir kısmını 2 günde bir. Bakın ilk terim burada arkadaşlar 2 günde bir. İşte burası x, y olsun. Diğerlerinde ise 3 günde bir işe gelmelerini, 3 günde bir dediğine göre arkadaşlar bunlar da arkadaşlar A, B, C olsun arkadaşlar. Çünkü 3 günde bir değişecek bu elemanlar. Bu sisteme geçtikten sonra ilk 4 günde bu iş yerine gelen çalışan sırasıyla arkadaşlar, bu kelime önemli. Böyle arkadaşlar. Buna göre 5. gün kaçtır? Arkadaşlar 1 yazdık. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi gençler birinci gün gelen X 3. gün gelecek. 5. gün gelecek ve devam edecek bu olay. İşte ikinci gün gelen, yani şimdi gençler birinci gün gelmeyenler ikinci gün geldi. Y geldi. Y geldi ve böyle gençler bu devam etti. İşte 3 günde bir gelenler de arkadaşlar neydi? A geldi. Gençler A'nın diğer gelişi 3 gün sonra arkadaşlar. İşte 3 günde bir gelenlerden ikinci gün gelen arkadaşlar ne zaman gelecek arkadaşlar? 5. gün gelecek. İşte bu da gençler ne olacak? Burada devam edecek. Hocam bunları bize sırasıyla vermiş. İşte hemen yazalım. Burası 22, burası 19, burası 28, burası 26. Buna göre 5. gün nedir? Şimdi arkadaşlar ne yazdığımızı gördük arkadaşlar. Burası 5. gün x artı b soru işareti. Arkadaşlar denklemi kurduk. Bundan sonrası işlem becerisi gerekiyor. İşte hiçbir şey yoksa arkadaşlar elimizde şuradaki sayılar mı var? Yani x gençler var üzerimizde arkadaşlar. X artı y artı x artı y artı a artı b artı c artı a eşittir gençler. İşte bunları toplarsa arkadaşlar ne yapar? Eşittir 95 yapar. Burası 95. Hocam niye öyle yazdınız? Şimdi arkadaşlar niye böyle yazdım? Çünkü gençler burada şöyle bir şey var. Bakın x artı a, y artı b, x artı c, y artı a var arkadaşlar. Bu yüzden bana eksi bunlar lazım. Bunları bildiğim için bu şekilde yazmam daha rahat işlem sağlar. Şimdi arkadaşlar benim aradığım x artı b. Gençler şu x artı b'yi şuraya yazalım. X artı b. Hocam buradan x'i silin. Buradan b'yi silin. Gençler şimdi geri kalanlar arkadaşlar bildiklerime göre yazalım. Şimdi işte bakın gençler x artı a. İşte bu x ile işte bu a'nın yerine ne yazabilirim? 22 yazabilirim. 22 yazdım. İşte bunlar Gitti. Peki hocam devam edelim. İşte bakın başka bildiğim ne var? Y var. İşte bakın Y artı B'yi biliyorum. Y artı A'yı biliyorum. Burada A var. O zaman gençler şuradaki Y artı A gençler yerine de ne yazabilirim? Y artı A 26 yazabilirim. İşte bu da gitti. Bu da gitti. İşte geriye ne kaldı gençler? Burada bir tane Y kaldı. Bir de bir tane C kaldı. İşte bunların toplamı eşittir 95. İşte soru neye döndü? İşte soru Y artı C'yi bulmaya geldi. Peki gençler Y artı C nerede var? Arkadaşlar bakın. İşte biraz işte bundan sonrası bol işlemli bir sorunun sadece gençler birkaç noktası var. İşte şöyle turuncu alayım. İşte bakın şu buraya baktığımızda bakın X artı A var belli. Bir de Y artı C var istenen. İşte şu dörtlü yazdığımızda X artı Y artı C artı A. İşte gençler 28 artı 26'dan gençler burası 54. Hocam zaten ben X artı A'yı biliyorum. 22 artı Y artı C. İşte buradan da Y artı C ne oldu? 32 olarak karşıma çıktı. Gençler o zaman gençler burada 32 yazarsam hocam işleminiz sona doğru geldi. Hatta bitti arkadaşlar. Bakın 32, 26, 22 toplayan gençler 80 artı X artı B eşit 95. Buradan gençler 15 oldu. Cevabımız Bursa. Sadece demek istediğim tek bir nokta var. Sınavda veya denemelerde böyle bir soru çıktığı zaman şu yeşil kısmı arkadaşlar birinci turda yazın. İkinci turda işlemi yaparsınız. Ama önemli olan ilk turda arkadaşlar yeşili yazmak. Kendinize çok iyi bakın. Bolca soru çözün. O zaman sınavda bu tip güzel sorular çok basit olur. İyi çalışmalar.